Şimdi abi, baktım bir yani. Aynı ee, battık, tabii. Biraz ben çizim, yaptım. Size de göstermek istiyorum ama şimdi gösterirsem belki bir şeyler arkadaşlar şimdi silebiliriz yani. Yani izleyin yani arkadaşlar maalesef gösteremedik. Bundan sonra gösteririz internete Be bir ben giremedim. Ben oyum değil mi? Yok, evet, tamam. Ben hala niye giremedim oyuna? Dın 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 Ben Tamam. Belki uçaklarla oyuna gireriz. Yüzümüzde nasıl gözüküyordu? Beşim benim gözüküyordu. Beşim neye yanadı? ben Evet arkadaşlar arka gözü gibi pul Ahmet'in. Atalım mı? Atayız çıktığında atlayacağız Şöyle demek yani. peki. Şuraya doğru atacağız. bekle. Bak yanındayım. <laughs> Dur bekle. Hadi hadi. Şurada. Bekle. Bir, birlik olduk arkadaşlar. son Şu an en iyi takımı var. Çünkü diğer takımları... Ben yere gideceğim. Sen bunu yiyorsun. Ben bilerek almadım. <laughs> Çünkü bu Aa bu düğmün aldı yanlışlıkla be. <laughs> ya. <Ay>. Evet. Hmm. <laughs> gerçek dostum de kapıya vurana kaçıyor ya. O da o kendini açıyor olmak... <laughs> ama. Buzdolabına vuramadım. Sinirden. Hemen dürbün alayım şuradan. Dürbünü görüyor muyum? İnşallah kompozisyon değildir ya. Dur bir de aldı böyle. Bir de Artık hep aynı takımda olacağız yani. Çünkü arkadaşlar umarım bıkmayız. Böyle hep birlik olacağız yani. Kardeş birliği. Nasıl? Ben sıkmıyorum. Bekle birisi var. Kim var ulan? Dur atladım bu adamı. Allah İyiyim sen de iyiyim. bak. Hı -hı. Bak gülme. ses Allah Allah. Oh, Büyük bak eşyalarıma bir bak. Bakayım ben de. Ben de bir şey O kulaklığı da alayım ya. Güzel. Luhu. Bak güzel sıratmış bu ha. O oh, bu su göbek. Ne yapıyor? Bomba. Ah. bütün eşyaları almayacağım. Benim, evet. bana vermeye ihtiyacım var benim. O zaman evet. Uzun var bir tane. Hadi bunu ben. Kime? Gel biz bunu uzaklaşalım ya. Önce yoksa. Gel. Araba alalım sen hemen bulalım. Evdeki baş gel bir gel. Gel bir tane. Hadi konuşalım ya çıkım arkadaşlarım da yakında. <gülüyor> <Dur>. <gülüyor> Dikkat et. Bu maske yakın yakında ya? Bir ya. <laughs> bana versene sen onu. Canım az benim. Şu, tamam. Veriliyor veriliyor. veriliyor mu? Sol. Ben burada başka bir tane daha var. Sen galiba... Aa tava! Tava mı oldu? Evet, dur. Adamları da vurabilir. Evet. Adamları bilmek mi yok bir dışarı çıktım mı oynayamaz Biraz... diye. Yaz. Evet. Ama ikimiz takım arkadaşı. Onları da önemseyelim bence. Yani çok kendimizi önemsedik. Onları bize can verebiliyorlar. Evet. Ama biz ikimiz de birbirimize can verebiliyoruz. Gel ya yanı dur. Saksın sıkıntı olmaz. Gelsene sen. Burada indiyorsun lan dur. ben şu ilk kalene can çok uzaklaşma. Tamam odasın. Allah Şunları... inşallah. Oh, Allah Allah Allah. Al, al, al. Şu hmm, nerede, yok bunun vermiş evet, yok. be Oo, adamın ee, da iyiymiş. Ya, cır, cır. ya etik var bende ya. Etik nereden aldın sen? Görünce kadar arkadaşlar şöyle bir silah var. Gel buraya. Ne ol, ol. Ne evet. Arkadaşlar bunlar gerçekten ne istiyor bizden? Evet ya. Karışım bizden ne istiyorsunuz siz Kardeşim ya? Bir gel yani? hiç. gelene herkes öldürüyoruz yani arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Aynen arkadaşlar. İki kişi mikrofonla falan konuşmaya gerek yok yani sen bu değil mi? Evet. Dört. Evet. Ben, ben de ilk yardım çantası var burada. Bekle. Dur dur dur. Şöyle enerji içeceği için. Sana şey veriyorum. İyi tanım şunu. Şey. Bir ilk yardım çantasını vereceğim de nasıl atmıştın sen? Çanta nasıl atıyorsun? Atacağı şey atıyorsun. Bırak, bırakamazsın. Bak, neye basıyoruz? Bak çantaya bas. Şuna bas. Bırakamaz. Şuna bırak. Bırak. Bir bıraktım. Alayım mı? Merak etme havada. <laughs> Gel. Ya daha sonra kırmızı bölge etkin. Şimdi bir gibi Şimdi çünkü. Ya şu evlere bakmasak mı ya? Tamam şuradaki Nasıl sıkıyor de? bu? Nasıl <laughs> sıktığına bakacağım bunu. O güzel sıkıyor. Güzel sıkıyor. Biz adamları öldürelim biraz daha ya. Evet, Son bir şey... Sonra oyun, ama şeyi bu. <laughs> Aa, pardon yanlışlıkla sıçtım. Ben de falan. Bence doğuşurken elini nasıl ya ben hep böyle manyak yerleri yanlışlıkla başka bir yere gidiyorum. Bakın bir mermi alalım hemen şuradan. Mermi yok mu ki? Abi yardım çantası alayım ben. Ben bu mermi almadım. Sana ne atayım? Dürbün atayım mı? Dürbün mü? ihtiyacım aslında olabilir ya. Tamam gel atayım bir dürbünüm var. Şam. Şam. Attım. Şam. Attım. Tamam attım Şam. Tamam da yani. Bırak. Buraya bastım. Al onu. Peki. Kırmızı bölge yetki. Bir zaman kirli... kırmızı. bölge nerede? Oo biz kırmızı bölgeye uzarız ya. Hmm. Tamam neredesin sen? 我不知道为什么，叫为什么。 bekliyor. Canım da kadar hiç azaltamıyor resmen yani. Aa öldü. Ya adam. Ya sen Arkadaşlar iyi gidiyor muyuz yani? Aa araba buldum bekle arabayı alacağım ben. Tamam. Ben, ben, ben de yani korkmuyoruz. Yok, çünkü iyiydi. iyi gidiyoruz arkadaşlar. İki kişi adamları tıkır tıkır öldürüyoruz sanki askeriz. Bu arada arkadaşlar şey cidden böyle oldu. Onun tadını çıkartıyoruz şu anda. Çok eğlenceli. oluyor ya. Yani. Arabaya binelim gidelim artık yani. Ben gidelim. Gittim. Emre'nin emresi içiciydi. İyi. Bin arabaya. Ben senin aynayı görüyorum. Bildin mi? Bizi gören adamlar da yani belirttiğimde başlıyor. Şöyle düzgün bir şey yapacakmışlar. Derler ki niye bu hafıza baktıklarına. Bunu da kalsın burası ya Bir Adam var. Çık, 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 çık. <laughs> Adamın dibine gelip de vurmak istiyorum. süreyim. Sen sür su... e O da ne var arkadan? Nerede? Nerede işte? Arka mısın? Tamam nasıl? Şöyle koş. Dur. Aa. Ölümün. Ölümün. Ya, kolay. Biz git oralardan geçme, oralardan geçme, oralardan gel. Gördün. Bu ne mi Bunu çarpayım Çıkma. Adamı Kilitli. Kilitli. gidelim. Kilitli. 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 Çık çık, çık, çık. Koy, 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 yana, takılsın ya. Şey Uyarı kırmı, kırmızı bölge kim yine? Hı. Dur kırmızı bölge. Yakınımızda biraz. Ama alan birazdan bozulacak mı? Uyarı kırmızı bölge. Bir tane var. Nerede? Şu, adım. Hadi hadi gidelim buradan çabuk. Ben bu sefer arabayı süreceğim. Bir dakika içinde daralacak.

Çok kötü bir adam. Ya. Yazma ana karakterin kaskını al. Sıkıyorlar bizi abi sıkıyorlar. Aha gördüm. Öldü yetiyor ki Sizden bir mi öldü? Buraya da ya. Ha yok, yok yok başka bir yer <tấy> yok. Aa yolda kaçak küçücük bir yerde kalmışız gördüğünüze göre. Yani adam ayakta tek tek dolayı ölenler de olabilir. Ya <tấy> <tấy> yani, üçte <de> bize yakın. <tấy> ne yapalım? <tấy> <tính> Bakacağım, bakacağım. Bir bekle. Tamam, bak. Ben sıkıldım <laughs> sıkılacağım. Bu kadar aşağı mı? Çok az aşağı <laughs> var. Birisi buraları kaçırmış. Ha, bu kadar aşağı mı? Bekler tarayı içinde? Ben bu kısmı daha çok seviyorum. Mesela araba nerede? Arabadan çok uzaklaştık. Kesin. Ya bak bir var ya birinci evet. takım arkadaşımız. İşte o arabaya binip gidebiliyor. Çünkü o bizle konuşmuyor şu anda. Gel. Yani. Alan var. Gözümün önünde alan var. Hayır. <laughs> bu arabayı bil. Ama kutuyu göreceğiz. Tamam bak bir yana gelirsen Tamam hadi sen, sen Şimdi hemen yani, gelirsen niye kurtuluyoruz ki? Ama Evet Bekir sen neredesin? Bu değil Beş başına doğru geldiğinde evet. durdurmayalım, Yanındayım değil mi şu anda? Olur. Evet. Görmedin mi gözünü? Arkadaşlar. durdu göre sekiz kişi var. Ve ben birinci olacağımızı iddia ediyorum ya. Ya ben de. Bence Kim bize? Aa, ne oldu? Çocuğun arkadaşı Birisi daha mı o helal olsun ona. Evet o boş değilmiş yani. Da, tabii, şey, geliyor. Ama buraya o, mı? Üçüncü arkadaşımız da e, alanın dışında kalıyor galiba. Çünkü şu anda alan böyle yaklaşır, yani, anda. O oyunu bilmiyordur. Yani Gidelim mi ya? Baksana alan var. Yani, e Ben de gideyim. Ben de platformun kaskıla. Evet, benimkinde de Yalnız ben yakışıklı gözüküyorum. Hayır, bak arkadaşlar şey size göstereyim. Bir <fak fucking> Bu ne yapıyor? <fak> Uçak sesi. Uçak. Uçak var çıktı. Bana de verir misin? Rastgele ver bir tane Tamam. Ay, şu anda atıyorum tamam. Atacağım. Şu oluyor mu? Bırak. Olur. Belki. Aldım. Sarı çıktı mı peki? Sarı çıktı mı? Sarı derken? Sarı oldum yani ismi? Olmadı değil mi? Uh -uh. Bir tane daha atsam. Alırsa... Bu, bu benim benim ama. Bırak. Olmazsa bana ver tamam mı diyorum. Bu da bana olmadı bekle. O zaman bana... sana hangisi? Şu. Evet. Bırak. Al. Ulan attım. Sen alma sakın. Ne yapalım artık bu silah mı Neyse bu silah da iyidir ya. Vinyo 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 vinyo. videoya like atın. Arkadaşlar yani ilkten de zaten iyi oynadık bence. Atın. Arkadaşlar, yani genelde genel öldürdük. Bir de kaç kişi öldürmüşüm ben? Nerede yazıyor ki o? Kaç kişi evet. öldürdüm? En evet. başta <laughs> Takım sıralaması birinciyim ben. Ben Takım. birinciyim. Hepim, hepimiz birinciyiz ve bay bay. <laughs> Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz iki kişi. Yani ismimiz yani Kerem şey ismi Ambe... Ay, Ahmet Ahmet Bekir X Adil Evet. evet. Biz arkadaşımız bizim takıma gelip bize şöyle bir mesaj biliyoruz. Meselesini... Atabiliriz arkadaşlar. Abi ben size kanalınızı izliyorum falan yazabilirsiniz. Ve iki kişi sizler böyle aklınız gibi bir şey olabilir. Hatta ikinci de atmazlar yani. Atın şey. Dört kişi. Ama arkadaşlar mikrofonu açmayın. Biz mikrofonu Evet yani o zaman sizlere de öneririz. O zaman videoları açın. Ve bye bye.